Birlikte Temu'dan aldıklarımı deneyelim. Selam millet, ben Zeynep. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bundan bir önceki videom büyük ihtimalle Temu'dan en son ikinci olan alışverişimdi. Orada bir sürü işte kıyafet, bluz tarzı bir şeyler almıştım. Onları o video çok uzamasın diye denemedim. Çünkü yarım saati geçer falandı. Şimdi kısa bir video yapacağım ve oradan aldıklarımı deneyeceğim. Sanırım 6 parça falan bir kıyafetim var. Hızlıca onları deneyelim çünkü ben de çok merak ediyorum. Hiç dayanamadım. Hemen ondan sonra bir video çekmeye karar verdim yani. Hazırsanız başlıyoruz. İlki bu şekilde oldu. Şöyle bir tık geriye gideyim. İçinde şöyle astarı var. Onun üstüne tül geliyor. Tül bir tık daha uzun. Arkası şöyle. Fiyatlarını falan diğer videomda büyük ihtimalle paylaşmışımdır, yazmışımdır ama bunda da yazacağım. Kolları şu şekilde açık. Bilmiyorum, çok hoşuma gitti. Biraz daha yakına geleyim şöyle. Şu düz geliyor az şeyi. Bu üstünden kendi böyle açılan şeyi var. Şöyle göstereyim. Bunu artık istediğiniz gibi bağlarsınız. İsterseniz öyle biraz daha. Ben çok beceremiyorum ama fiyonk şeklinde falan da olabilir. Biraz daha uzun da salınabilir. Çok hoşuma gitti. Şortlarla falan da çok iyi olur. Böyle içine sokup falan da giyilebilir. Bilmiyorum, altına hatta güzel bir kumaş pantolonla falan da çok güzel olabilir diye düşündüm. İşte de giyerim ben bunu yani. Gayet tatlıymış. Rengi falan da hoşuma gitti. Böyle bir açtı beni. Güzel oldu yani. İlk parçam çok güzel. Ve kumaşı falan da esnek arkadaşlar. Bence hani yaz değil de şu an havalar çok sıcak. Yani zaten uzun kollu bir şey giyeniniz varsa helal olsun hani. Diğeri bu. <laughs> Ya bu çok tatlı ya. Aşırı güzel. Kumaşı esnek. Bir tık daha dar olur diye düşünmüştüm. Ama iyi. Bu arada bunların bedenlerini ben büyük ihtimalle 36 small falan almışımdır. Bu small. Buna da birazdan bakarız. Ama gayet güzel ya. Yani jeanlerle, kotlarla, siyah kotla falan aşırı güzel olur. Bence kargo pantolonlarla falan da çok giymelik. Belki işte büzersin, bağlarsın falan. Ya da artık hani göbeği açık tarzda bir şeyler kullanırsın. Bence bu böyle kısa crop şeklinde de çok güzel olur. Diğer bir model de bu. Bu arada diğeri de small'du. Bu da small. Dediğim gibi bundan öncekinde bir tık aynı böyle belime oturur diye düşünmüştüm. Şöyle duruyor arkası falan. Ama diğeri de güzeldi gerçekten. Bu da daha koyu, böyle bordomsu bir renk. Şu şekilde. Böyle tam sarıyor kolunuzu. Ve benim tam istediğim kol boyunda. Yani şu bilekten bir tık daha uzun kalıyor. Çok rahat. Aynı zamanda gerçekten bu göğüs dekoltesi çok güzel. Buralar açılıyor bu arada. İsterseniz hani bir tık böyle daha dekolteli falan şey yapabilirsiniz. Kullanabilirsiniz. Bence çok güzel ya. <laughs> Bu renge var ya, bayıldım ya. Bir de bu renk Şöyle telefon şeyi almıştım. Alo tatlım. Ay evet geliyorum. <laughs> Çok güzel. Bir de tabii şeyim var. AirPods'umu da taşıyorum. <laughs> Ya böyle bir matchleri aşırı güzel ya. Of çok tatlı oldu. Var ya rengine gerçekten bayıldım yani. Tam bir böyle sonbahar, kış rengi. Ah, bu renge bayılıyorum. Bir de böyle bir hafif koyu bir renk ruj süreceksin. Evet. Ay çok tatlı, çok yumuş yumuş. Şunun güzelliğine bakın. Çok güzel duruyor. Arkası böyle bir tık daha kısa, önü böyle oval geliyor. Onu çok sevdim. Şöyle kaldırınca hafiften. Tam böyle crop değil ama hani yani böyle kapalı gibi ama hafif böyle şeyde kullanabilirsiniz yani. Bence çok güzel. Rengi falan aşırı hoşuma gitti. Yumuşacık bir de. Dokusu çok hoşuma gitti. Pembe bende bu tam patladı. Şurası oynayabilir bu arada. Yani bunu aşağıda çekip şöyle farklı tarzlarda da kullanılabilir diye düşünüyorum. Ben şu anda sadece böyle kullandım burasıyla bir. Ama bence bu da gayet güzelmiş. Tatlı oldu. Böyle pembe allıklar var ya bu yıl moda olan. Onlardan bir tane arıyorum. Bulabilirsem eğer onlardan alacağım ve çok tatlı pembiş bir rujla. Çok beğendim. Evet arkadaşlar, diğeri de bu. Diğer videomu izlediyseniz buna demiştim ki bundan emin değilim. Geçen ay da almak istemiştim ama almamıştım ilk siparişimde. Çünkü göğüs dekoltesi biraz fazla gelebilir diye. Şu anda burayı çengelli iğneyle kapattım. Böyle bile bir tık yani dekolteli zaten. Arkası şu şekilde geliyor. Bence gayet güzel. Arkası çok hoş gözüküyor gerçekten. Ve kumaş şeyi de çok güzel. Yani şöyle biraz yakından göstereyim. Böyle üstünde kabartmalı tatlı bir kumaşı var. Dediğim gibi dekoltesi bir tık bana fazla ve ben burayı çengelli iğneyle kapattım şöyle bir tık yani. Şöyle falan olması lazım. Böyle de göğsüm bir tık sıkışıyor. Her türlü bir dekolteli bir kıyafet. Bence yazlık bir yerde falan giymek çok güzel yani. Benim çok hoşuma gitti. Ama dediğim gibi bana bir tık böyle ufacık şuraya bir tamirat gerektiriyor. Yani keşke şöyle hani düz göğüslü insanlarda falan birazcık daha çok güzel olur diye düşünüyorum. Ama beğendim. Gerçekten beğendim. Özellikle sırtının çok güzel gözükmesi. Bunun altını kesinlikle beyaz bir şortla düşünüyorum şu anda. Böyle tatlı bir çanta, minik ayakkabılar falan. Belki sandalet aşırı güzel olur. Bilmiyorum, bu gerçekten çok güzelmiş. Özellikle rengini de çok beğendim. Dokusu falan her şey çok güzel yani.
Gerçekten çok güzel. Sadece dediğim gibi göğüs dekoltesi bir tık beni aşıyor. Bir tık. Bir tık yani. Bu da en son olan. Ya bu var ya, aşırı beğendim yani. Gerçekten aşırı kelimesini de çok kullanıyorum yani, şu an fark ettim. Önceki videoda da söylemiştiniz ama gerçekten aşırı beğendim. Ne yapabilirim? Kolları çok güzel. Böyle pelerin kolları vardır ya. Bir tık böyle bir cadı vibe'ı falan veriyor. Bence çok hoş. Önü şöyle göğsün altında bitiyor bu ilk parça. Ondan sonrası bir tık daha böyle şöyle yandan göstereyim. İç gösteriyor bu arada. İç çamaşırını onun için siyah seçtim yani. Siyah seçmeniz gerekiyor. Yoksa diğeri böyle özellikle şu an ışıkta ilk başta öyle giydim. Parıl parıl parlıyordu yani. Şimdikinde anca hani şey oldu. Bence çok güzel. Yani bilmiyorum ya. Özellikle bu aralar şunlar da moda ya. Yani bunu beğenmezsem hani ileride söker atarım. Normal kullanırım. Ama bu da çok tatlı duruyor. Bence bu her türlü giyilir. İşte falan da giyebilir miyim diye bir düşünüyorum. Neden giyemeyeyim sonuçta? Gayet kapalı yani. Bir tık dediğim gibi iç çamaşırını düzgün seçtikten sonra giyilir. Giyilir arkadaşlar. Çok gerçekten güzel ya. Çok beğendim. Şu oturuşunu falan, beli sarışını. Evet, en son parça da buydu. Tamam ya, işte giymeye çok iyi bir gömlek buldum. Böyle uzun geliyor. Burasında düğmesi yok. İsterseniz içine sokarsınız. Ben büyük ihtimalle içine sokacağım. Böyle gömlekleri içine sokmayı çok seviyorum. Böyle 2 dakika sokayım. Bu şekilde gözüküyor. Ya istediğim şey tam olarak buydu. Belimi sarması yani. Çünkü böyle çok bol bol bir şeyler giymek istemiyorum. Zaten öyle bir şeylerim var. Anladınız mı? Dar bazı pantolonlarla da bol giyilmiyor. Bu çok iyi. Sadece şurasında ya ben de genelde oluyor buralar patladığı için. Yani bir dikiş, içten dikiş atıyorum ona. Küçücük böyle bir nokta geçiyorum diyeyim size. Ki böyle esneyip açılmıyor göğsüm falan. Kolları bu şekilde geniş geliyor. Elastik. Tabii ütülemedim şu anda. Kendim biraz daha böyle yakası açık falan da kullanabilirim. Ya da işte ilikleyip bununla ben kravat falan da takıyorum böyle kışın, sonbaharda falan. Şöyle şey yapıp kravat falan da takabilirim. Gayet iyi oldu. İşte şundan bahsediyorum. Yani burası okey de şurası açılınca olmuyor yani. Bilmiyorum, benim çok hoşuma gitti. Çünkü işte böyle şeyler çok kurtarıcı oluyor. Beyaz gömlek her şeye de uyduğu için pantolon olarak. Bence kışın çok güzel kullanılır. Sonbaharda da güzel kullanılacağını düşünüyorum. Üstüne böyle bir şey, dediğim gibi kravattı, süveterdi, yelek falan, onlarla da güzel uyum sağlar.
Bu da small'du bu arada. Her şeyi dediğim gibi small aldım. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Alışverişin denemesi bu kadardı. Umarım çok uzun bir video olmamıştır. Ama hepsini üstümde görmeniz daha iyi olur diye düşündüm. İlk videomda genelde böyle araç gereç böyle eşyalar falan olduğu için çok şey değildi ama burada daha çok kıyafet gösterdim. Hani ikinci Temu videomda. Onları da denemem sizin için iyi olur diye düşündüm. Çünkü herkesin fikir alışverişi olsun yani. Çünkü bunların mesela yorumları falan olmuyordu genelde. Ben biraz rastgele aldım bazılarını. Hani böyle güvenemeyerek aldım. Uygun diye ne olursa olsun falan dedim. Siz en azından alacaksanız görmüş olursunuz. Zaten linklerini bu videonun altına da ekleyeceğim. Fiyatlarını da şuralara bir yerlere yazarım. Onları da görürsünüz. Hatta sitedeki görünüşünü de atarım. Yani ben genel olarak hepsini gerçekten çok beğendim. En çok <laughs> beğendiğimden biri bu oldu. Şu. Çok tatlı duruyor gerçekten. Şu da gayet kurtarıcı, düz, iyi bir şeydi. Bunu da çok sevdim. Ya şu aşırı tatlı. Diğerleri de bence çok güzeldi ve bu dediğim gibi işte de çok rahat kullanabileceğim için bunu da çok sevdim. Hepsi gayet güzel parçalar, fiyatları da uygundu bence, benim fikrimce. Siz ne düşünüyorsunuz yorumlarda yazabilirsiniz. Beğendiyseniz beğene tıklamayı, isterseniz de abone olmayı unutmayınız diyorum. Kendinize çok iyi bakın. İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşçakalın.